Demet Özdemir. O doğduğunda takvimler 26 Şubat 1992'yi gösteriyordu. Kocaeli'de bir kasabada dünyaya gelen Özdemir'in annesi yurt dışında yaşarken babasına duyduğu aşk yüzünden yerleşmişti Türkiye'ye. Demet'in bir ablası bir de abisi vardı. Nasıl bir ailede büyüdüğünü Ranini TV'den Cansu Uras'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Babam mizaç olarak biraz sert bir yapıya sahip. Annemse yumuşacıktır. Ablam bana karşı inanılmaz özverili. Abimse bir erkek çocuğuna göre fazla anlayışlı ve duygusal. Çocukluğum fazlasıyla hareketli ve güzel geçti. Kendisinden 10 yaş büyük bir ablaya sahip olmanın şansını yaşıyordu. Hep ablasının peşinden koşmaktan daha çabuk büyümüştü. Hayal gücü yüksek bir çocuktu. L'Official'a verdiği röportajda ben sokaklarda büyüdüm. Kalıpsız ve özgürce. Ağaçlara da tırmandım, Barbie bebekle de oynadım. Çocukluğunda sokağa, doğaya, hayata karışınca gözlem yeteneğin de artıyor sözleriyle anlatmıştı çocukluğunu. O yılları çok harika geçmedi aslında. Vogue dergisine verdiği röportajda çok küçük bir yerde yaşadım. Pencereden sokağı izlerken oranın bana yetmeyeceğini hissederdim. Şimdi dönüp geriye baktığımda o zamanlarda bile daha fazlasını görebilmek için dışarıyı izlediğimi anlıyorum diyerek açıklamıştı o günlerini. Aile içinde şiddet de vardı ne yazık ki. Babasından çok çekinirlerdi. Hürriyet'ten İzzet Çapa'ya verdiği röportajda şu sözlerle anlatmıştı yaşadıklarını. Çok sıra dayağından geçmişliğimiz vardır. Özellikle de ablam benden daha fazla korkardı babamdan. Onun karşısında kafamızı öne eğip beklediğimizi hatırlarım. Her şeye rağmen mutlu olmayı, gülmeyi biliyordu. Filmleri aratmayan bir hikayesi olsa da hayatı seviyordu. Her şeye rağmen çocukluğundan bahsederken mutlu olduğunu söyleyebiliyordu. Ol dergisinden Sinem Gürlayuk'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Çocukluğum güzel anılar, oyunlarla geçti. Ablama yetişmek için ergen olgunlaşma, hayatı kazanmak için çabuk büyüme dönemleriyle çok güçlendirici bir altyapının oluştuğu yıllardı. Sevimli ama bir o kadar da asi ve mutlu bir kız çocuğu var geçmişte. Tek başıma çok güçlü olmam gerektiğini erken öğrenenlerdenim. Hayal kurmaktan hiç vazgeçmedi ve içindeki iyiliği hiç kaybetmedi. Küçükken hep insanlara iyilik etmek, onlara yol göstermek adına avukat, polis, pilot gibi öncülük eden bir meslek sahibi olmak istiyordu. Oldukça başarılı bir öğrenciydi. Hürriyet Kelebek'ten İsmail Bayrak'a verdiği röportajda şunları söylemişti.
Açıkçası anneme kalsa avukat olurdum kesin. Bunu çok istiyordu. Çünkü derslerim çok iyiydi. Teşekkür aldığımda neden takdir almadım diye oturur ağlardım. Bu arada yanlış anlaşılmasın, üzerimde başarı konusunda bir aile baskısı falan yoktu. Hiçbir zaman oku da büyük adam ol demediler. Özgür bıraktılar. O özgürlük verildiğinde doğru yolu daha kolay buluyorsun. İnsan kendine uymayan bir kalıba sokulmaya çalışıldığında fevrileşiyor. Derslerimde çok başarılı olduğum, bir de çok konuştuğum için annem sen kesin avukatsın diyordu. Başlarda benim de hayalim oydu. Bir tek o hayali gerçekleştiremedim. Onun hayalleri çok güzeldi ama hayat onu hayallerinin ötesine sürükleyecekti. Ablasının Çarkıfelek yarışmasına seyirci olarak katılması ve sonrasında evden ayrılıp şöhrete kavuşması tüm ailenin kaderini yeniden şekillendirecekti. Hürriyet'ten İzzet Çapa'ya verdiği röportajda şunları söylemişti güzel yıldız. İzmit'in küçücük bir kasabasında geçti çocukluğum. Annem, babam, ablam ve abimle iki katlı bahçeli bir evde yaşardık. Kısaca tipik bir taşra ailesiydik. Aslında önce ablamın yıldızı parladı. Çarkıfelek'e izleyici olarak İstanbul'a gittiğinde Mehmet Ali Erbil'le tanışmıştı. Mehmet Ali o kadar seyircinin arasında ablamı fark etmiş ve ona yüzün çok güzel, Neşe Erberk'in ajansına kaydol deyip bir kart vermiş. Ablam ajansa yazıldıktan bir hafta sonra da ilk teklifini aldı. Gelen teklifi değerlendirmek için babamdan gizli aynen Türk filmlerindeki gibi trene atlayıp İstanbul'a gitti. 19 yaşındaki ablam babamın korkusundan gözüne kalem bile çekemezdi. Zaten bizim evde makyajın her türlüsü yasaktı. Daha 8-9 yaşında olmama rağmen ablamın tüm kaçış planını ben yaptım. Anneme de babama oyalama görevini verdim. Ablasının ilk işi bir dergi çekimiydi. Sonrasında Mustafa Sandal'ın İsyankar klibi için teklif gelmişti. Tabii tüm bunlardan babalarının haberi yoktu. Demet ve ailesi babası öğrenecek diye çok korkuyordu. Dergiyi gizleseler bile klibi gizleme şansları yoktu. Ama yaşadıkları kasabadan çıkmak için tek şansları da buydu. Eğer ablası İstanbul'a gelip başarılı bir kariyer çizgisi yakalayabilirse tüm ailenin hayatı değişecekti. Tüm cesaretlerini toplayıp babalarıyla konuştular. Ancak ilk önce istedikleri karşılığı alamadılar. Tüm umutlarını kaybetmek üzereydiler. Ama bir süre sonra babalarını ikna etmeyi başardılar. Tabii biraz farklı bir şekilde oldu bu. Onlar gidecekti ama babaları gelmeyecekti. Her şey anlaştıkları gibi oldu. Babaları onlar gittikten sonra hemen yeni bir evlilik yaptı. Abisi ise aynı sene Almanya'ya anneannesinin yanına taşındı. Demet ablası ve annesiyle birlikte İstanbul'un yolunu tuttu. Özdemir, Hürriyet'ten İzzet Çapa'ya verdiği röportajda şunları söylemişti. Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Babamı karşımıza alıp konuştuk ama döktüğümüz diller işe yaramadı. Daha fazla dinlemek istemiyorum, defolun odanıza dedi. Biz de ablamla kendimizi odaya kilitleyip günlerce ağladık. Sonunda taşınmak için babamı ikna ettik ama o bizimle gelmedi. Biz gittikten hemen sonra evlendi. Şunu da söylemem lazım ki önümüzü açmak bize yapabileceği en büyük iyilikti. Yıllarca görüşmedik ama kısa süre önce barıştık. Fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiğini ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır.
Anne ve ablasıyla birlikte İstanbul'a gelince ailesindeki dengeler değişti. Ablası birden evin reisi konumuna geldi. Kısıtlı imkanlarla bile olsa Demet'i kolejde okuttu. Kardeşi için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Hem katalog çekimlerine gidiyor hem de dansçılık yapıyordu. O günlerde Demet'e ablasının giydiği kıyafetler çok açık geliyordu. Onun aklında avukat olmak vardı. Ama bir gün ablası aşık oldu ve kendisine bir yuva kurmaya karar verdi. Demet'in hayatının değiştiği nokta tam da burasıydı aslında. Sonrasında yaşadıklarını İzzet Çapa'ya verdiği röportajda şöyle anlatmıştı ünlü yıldız. 5 kuruşsuz kalınca ben de dansa başlamaya karar verdim. Ablam zengin bir adamla evlenmişti ama bu bize bir yarar sağlamadı. Göbeğimizi kendimiz kesmek zorundaydık. Bir gün paramız suyunu çekti. Neredeyse bir dilim ekmeğe muhtacız. Annemle oturmuş kara kara düşünüyoruz ne yapacağız diye. 16 yaşındayım ve aniden dans etme kararı aldım. Ama boyum kısaydı ve 63 kiloydum. Bana 51-52 kilo olmam gerektiğini yoksa dans edemeyeceğimi söylediler. Azimle çalıştım. Her gün sadece salata yedim, pilates yaptım ve bir ayda 11 kilo verdim. Artık dans etmeye hazırdım. Ablamın çalıştığı menajeri aradım. Asla giymem dediğim o kıyafetlerin aynılarını giydim ve o günden sonra bir daha büyük konuşmamaya yemin ettim. Bengü'nün dans kadrosuna dahil olan Özdemir liseyi de akşam lisesinden bitirmek zorunda kaldı. Sonrasında Efes'te dans etmeye başladı. Flash TV'de de dansçılık yapan Özdemir reklamlarda da ufak ufak boy göstermeye başladı. Pegasus reklamında uçuş hostesi olarak gördük onu. Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut klibinde de boy gösterdi. Aralık 2013'te Blue Jean dergisi takviminde yer aldı. Kazandığı paraları kendini geliştirmek için harcamaya kararlıydı. O dönemlerde bazı arkadaşlarının yönlendirmesiyle yolu oyunculukla kesişti. Ranini TV'ye verdiği röportajda şunları söylemişti Özdemir. 18 yaşındayken kamera arkasında görev alan birkaç arkadaşımın yönlendirmesiyle oldu diyebilirim. Önce oyunculuk yapmak isteyip istemediğimi düşünürken birden eğitim almaya karar verdim ve hızlıca çalışmalara başladım. 2 yıl devam eden bir öğrenim sürecim oldu. Şahika Tekand'da tiyatro eğitimi aldı. Hem güzel hem yetenekli hem de eğitimli olunca dizi film sektörüne girmesi de çok uzun sürmedi. 2013 yılında Sana Bir Sır Vereceğim dizisinin kadrosuna dahil oldu. Dizide hayat verdiği Aylin karakteriyle tanınmaya başlayan Özdemir, sonrasında Kaçak Gelinler için kamera karşısına geçti. 2014 yılında Kıvanç Tatlıtuğ ve Farah Zeynep Abdullah'ın başrolde oynadığı Kurt Seyit ve Şura adlı dönem projesine Aliye rolüyle dahil oldu. Aynı yıl Tut Sözünü adlı sinema filminde Demet karakterine hayat verdi. Her yeni projesinde başarı çıtasını yukarı taşıyan Özdemir, ilk büyük çıkışını ise 2015 yılında Çilek Kokusu adlı diziyle yaşadı. Bu projeyle izleyenler tarafından çokça sevilmiş, samimi ve sıcak bulunmuştu. Form Sante'ye verdiği röportajda şunları söylemişti güzel oyuncu. Canlandırdığım her karakteri gerçekten yaşayarak, anlayarak ve benimseyerek oynamaya çalışıyorum. Halk beni en son Kurt Seyit ve Şura'da duygusal ama intikamını da almasını bilen Güçlü ama naif bir Rus kızı olarak görmüştü. Şimdi ise kendimi çok daha yakın hissettiğim bir başrolü oynuyorum. Aslı karakteriyle gerçekten çok sevildim. Çünkü halktan birini canlandırıyorum. Kendime has, akılda kalıcı, karakteristik vücut hareketlerim, surat mimiklerim var. Yetenekliyim ama mükemmel değilim. Dürüst ve gerçek bir ilk aşkı aktarmaya çalıştığımız için de sevildiğimi düşünüyorum. Geniş kitlelerce tanınır olan oyuncu sonrasında Aşk Yalanı Sever adlı dizide çalıştı. Ama kariyerindeki bir diğer dönüm noktası No 309 adlı dizi oldu. O dönemlerde aslında dram projelerine yönelmeyi düşünüyordu ama No 309'un senaryosunu okuyunca düşünmeden kabul etti. Ranini TV'ye verdiği röportajda diziye dahil olma sürecini şöyle anlatmıştı. Bir sonraki rol alacağım dizi için dram projelerine öncelik vermeyi düşünüyordum ama yapımcımız Faruk Bey beni arayıp No 309'un senaryosunu okumamı istediğini söyledi. Senaryo okumaktan ayrıca keyif aldığım için severek kabul ettim ve okuduğum sırada yurt dışında olduğum halde acil şekilde arayıp bu projede yer almak istediğimi ilettim. İçime o kadar sinmişti ki başkası oynasaydı gerçek anlamda üzüleceğimi hissettim. Bu yapımla şöhretini arttıran Yıldız sonrasında Sen Kiminle Dans Ediyorsun, Erkenci Kuş ve Doğduğun Ev Kaderindir gibi yapımlarla artık tüm Türkiye'nin tanıdığı bir isim haline gelmişti. Sonrasında Aşk Taktikleri ve Dünya ile Benim Aramda gibi projelerde izledik onu. Oyunculuk kariyerinde zirveye çıksa da dans etmekten hiç vazgeçmedi. Sık sık sosyal medyadan takipçileriyle paylaştığı dans videolarıyla hayranlarını büyülemeyi başarıyor. Onun için dansın yeri çok ayrı. InStyle'dan Kübra Elmalı'ya verdiği röportajda şunları söylemişti güzel yıldız. Dans benim için özgürlük, duygularını ifade etmenin yöntemi, susmanın, gülmenin, ağlamanın bir başka yolu. Vücuduma inanmayı, güvenmeyi ve güçlü hissetmeyi dans sayesinde öğrendim. İyi ki dansla tanışmışız. Bedenimi seviyorsam bunun en büyük sebebi dans. Bir dönem kuru ekmeğe muhtaç olan ve hayatta kalıp ailesine bakabilmek için dansçılığa atılan Demet Özdemir, şu an Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biri ve bambaşka bir hayatı var. Özel yaşamına değinecek olursak Demet Özdemir 14 Şubat Sevgililer Günü'nde sevgilisi Oğuzhan Koç'tan evlilik teklifi almıştı. Çift 26 Haziran'da ilk adımı attı. Hem kız isteme merasimi gerçekleşti hem de nişan yüzükleri takıldı. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç 28 Ağustos'ta görkemli bir törenle dünya evine girdi. Ünlü çiftin nikahı Sarıyer'de bir otelde yapıldı. Nikahta Demet Özdemir'in nikah şahidi Çilek Kokusu, No 309 ve Erkenci Kuş dizilerinin yapımcısı Gold Film'in sahibi Faruk Turgut oldu. Oğuzhan Koç'un şahidi ise Acun Ilıcalı'ydı.
Hürriyet Kelebek'ten İsmail Bayrak'a röportaj veren güzel oyuncu kendisiyle ilgili şunları söylemişti. Zor bir kadınım, balık burcuyum. Zorluktan kastım da duygusal olmam. Yani kendime zorum. Herkesin acısına üzülürüm. Başkalarını kendimden çok düşünürüm. O beni zorluyor işte. Bir de aileme karşı ani yükselişlerim olur. Ailede en küçük kız olduğumdan nazım geçiyor şükür ki. Biz de güzel oyuncuya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.